Hocam bir şehir efsanesi var.
Kim o?
Senle Bordeaux ile ilgili. Hani Milan Bordeaux maçı, top sana çarpmış gol olmuş.
Ne gibi? Evet. Ben
Doğru mu? O konuyu bir anlatır mısın?
Bordeaux'da iki defa maç yönettim. Biri bir Alman takımı, Kaiserslautern miydi neydi? Bir de Milan maçı.
Şampiyonlar Ligi.
Şampiyonlar Ligi, UEFA yarı finali.
Ha, UEFA pardon. Pardon.
2-0 ilk maçı Bordeaux Milano'da 2-0 kaybetmişti. Milano'da ve Bordeaux kendi evinde Milan'ı 3-0 yendi. Kim demiş onu ya bana top çarptı gol oldu diye nereden çıkardın?
Hayır, öyle şehir efsanesi var diyorum ya.
Ya neyi şehir efsanesi? Çıkarttın görüntülere bakarsın, çıkardın görüntülere ne çarpması?
Herkesin ağzında dolaşıyor.
Bu şehir efsanesi, ben bu efsanenin nereden çıktığını da biliyorum, ismini söylemeyeceğim. Tamam? Bu efsane böyle bir şey yok. 3-0 geldi, kazandı. Milan efsanesi bitti. Maç bitti. Capello'yla şaşırdı. Capello da Milan'ın hocası.
Evet.
Ancelotti takımda mıydı o sırada?
Ancelotti oynuyor.
Milan'da oynuyor muydu?
Tabii Ancelotti'ler falan oynuyor. Efendim Bordeaux'da kim oynuyor?
Hatta diyorlar ki senin Ancelotti antipatin, Milan antipatin bu maçtan
Zidane. Bordeaux'da Zidane vardı.
Ne alakası var hep?
dolayı.
Zidane Bordeaux'daydı.
Zidane Bordeaux'da, Dugarry Bordeaux'da.
Dugarry.
L'Equipe neler yazmıştı?
İyi bir şey yazmadı. Süper.
Gol atmış abi. Atmadın değil mi gol?
Ya ne bu bak bu laflar evladım söylerken arkasında istifade yok böyle bir şey. Velev ki attım.
Pozisyonu o zaman hocam anlatın da yani bu
Attıysa ben attım. Var mı kardeşim?
Ha?
konunun açılacağını bilseydim ben neticede o görüntüyü bulmaya çalışırdım da. Siz anlatın pozisyonu isterseniz.
Top oyun esnasında hakeme hiç çarpmıyor mu?
Çarpıyor.
Tamam. Top oyun esnasında bir atış kullanılırken taç çizgisi kenarından benim ayağıma sekip mesela bak Kazım Bey'e mi verilecek top?
Serbest vuruş. Serbest vuruş mu?
Top Gürcan Bey Kazım Bey'e mi veriliyor? Pas verirken top ayağıma çarptı, yine top Kazım Bey'e gitti. Kazım Bey birine verdi, biri birine verdi, bir de uzaktan şut çekti, gol oldu. Nasıl bana çarpıyor? Ha velev ki ben kafayla attım golü. Attıysam ben attım. Var mı diyeceğiniz? Ben attım kardeşim. Zidane ortaladı. Dakika 85. Ancelotti ile Costacurta'nın arasından kalktım, kafayı vurdum. Tamam.
Kalkamazsın ya kafayı sen.
Kalktım o gün, gençtim kardeşim. O zaman kalktık.
Kalkamazsın ya. Kalkamazsın.
Şimdi kalkamayız doğru da o zaman kalktık. Hayır öyle diyorsunuz ya ben attım. Var mı diyeceğiniz?
Kimse demiyor hocam.
Hayır.
<laughs>
Yani şehir efsanesi ya be efendim.
Hayır, efsane, hakikaten efsane hocam. Kime sorsak onu söylüyor. O önce attığı golün hesabını versin
Ben de sana dedim ki L'Equipe ne
Ya
falan diye.
yazdı yani? Bak.
o Ahmet Akçay'la karıştırdı.
Ben cidden söylüyorum yani. Madem gerçekler çıksın diye.
L'Equipe ve France Football o maçla ilgili ciddi eleştiriler getirdiler.
Evet.
Yanılmış olabilirim.
L'Equipe gazetesi ertesi gün yazar.
Yanılmış olabilirim yani bak.
L'Equipe'in kahraman yapması lazım öyle bir şey olsa.
Efendim?
Ben hatırladığım öyle bir şey hatırlıyorum.
Ya niye hatırlıyorsun sen? L'Equipe gazetesini ben sana getireyim.
Kazım abi Alain Juppé. Soyunma odasına indi.
Başbakan soyunma odasına gelmiş. Ben onu çaycı zannettim. Bak vallahi billahi. Çok üzüldüm sonra. Bir adam.
Yaparsın bu hataları.
Efendim?
Bu hataları sıkça yaparsın.
Hemen de adamın alnında Alain Juppé. Ben Fransız Başbakanı nasıl tanıyayım?
Labali olmayı sevmez ya Ahmet Hoca. <laughs> O yüzden başbakan.
Sen olsan ooo Monsieur Alain falan dersin böyle gayet bir omuz ışık falan.
Yok ya.
Buyur dersin, bayılırsın o tür şeylere.
Öyle yok.
Alain Juppé'yle Versailles Sarayı'na çıkarsınız.
<laughs> Hocam anlatsanıza nasıldı o
Çıkarım.
Nasıl?
olay?
Ya şimdi gecenin sabah saat 4'ünde beni konuşturuyorsunuz kardeşim.
Hayır zaten veda buyurun.
Bir başlarsak sabah olur.
Ya boş ver.
Maç bitmiş.
Başka bir zaman.
Bordeaux yıkılıyor.
Finale
Kazandı, Milan'ı eledi.
Elemişler Milan'ı.
Milan'a elemişler. Capello da bir karış surat falan. Kapı açıldı. Böyle saçları dök, ince uzun bir adam kafayı soktu. Ben dedim ki kapat kapıyı, kapat. Hadis. Şimdi ben rapor mapor yazacağım. İçeri girmeyi zorluyor. Gelebilir miyim falan diyor. Böyle bir tuhaf İngilizceyle. Sıkıntılı bir adam ama yani. Kibar fakat sıkıntı var adamda. Tanımıyorum da hiç. Kapat dedim, şu boşları, çayları da al, çık dışarı. Böyle çay kahve bardağı falan var. Çıktı. Aradan bir 5-10 dakika geçti. Bizim mihmandar geldi, dedi ki Monsieur Çakar böyle böyle Fransa Başbakanı Bordeaux'dur. Maça gelmişti. Sizi bir tebrik etmek için içeri girmek istiyor. Uygun mu dedi. Tamam gelsin dedik yani. Halbuki her ne kadar UEFA kurallarına falan aykırıysa da sonuç olarak bir başbakan. O diplomatik bir özelliği var adamın. Fransa'nın 2 numaralı adamı. Doğru mu?
Evet.
Aa, kapı açıldı bu adam.
Siz de renk attı.
Renk falan atmaz ya. Babamın oğlum bana ne ya, Fransız başbakanı Fransız başbakanı. Ben bilerek bir şey yapmadım ki.
Niye hiç mi mahcup olmadınız?
Hiç olmam. Öyle olur gibi davranırım ama olmam.
Hocam siz de ilgisiniz ya.
Niye olayım ya?
Ha, ben olsam yani bir anda kıpkırmızı kesilirdim.
Ben kıpkırmızı olmam. O kıpkırmızı olsun. Niye? Fransa Başbakanı ise der ki önce bir adamı yollarlar Fransa Başbakanı.
Niye tanımasın be? Bir Fransız Tayyip Erdoğan'ı tanımasa ne dersin?
Tanımayabilir ya.
Ne demek ya koskoca Fransa Başkanı?
Ya tanımayabilir ya. Ama bak Tayyip Erdoğan da diyelim ki İstanbul'da bir maçtan sonra Fransız hakemin odasına çık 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 kapıyı çalıp böyle Tayyip Bey böyle kafayı sokup gelmez. Ne olur? Önce bir adam gelir, derler ki Başbakanımız Tayyip Bey eski bir futbolcudur. Efendim bu maçtan da çok sevindi. Sizi bir kutlamak istiyor. Ne diyorsunuz der. Okey der hakem de adamsa, azıcık şeyi varsa, efendim kibarlığı varsa. Tayyip Bey içeri girer. Congratulations sir der. Congratulations mister der. Congratulations arbitro der. Ve çıkar. Tayyip Bey bunu yapar. Çünkü siyaseti biliyor. Alain Juppé o belki havayla karışık. Belki de adamın yaptığı doğru. Ben Alain Juppé'yi tanımıyorum ya. Tanımak da zorunda değilim. Hiç de öyle kıpkırmızı olmadık yani.
Sonra sizi tebrik mi etti hocam?
Biz olmadınız lan bir şey demedim.
Buyur dedik. Bir resimler falan çekildi. Fransız basını, Türk basını falan birileri. Öyle değil, Metin Tokat'tı galiba. Birisiydi. Dördüncü hakem.
Gollerin kahramanları yazmışlar resmen.
Çıktı gitti yani. Olur böyle şeyler.
Evet.
Ama sen olsan o Alain Juppé'yle telefonlar, kart vizitler. Hemen ve sol omzun kırılır biliyor musun? Böyle yumuşarsın hemen, kibarlaşırsın. Bak sen çok kibarsın.
Sen beni ne?
Ben senden çok şey öğrenmem lazım sosyallik konusunda. Böyle bir hemen bir salon adamı haline gelirsin o soyunma odasında.
O entelektüel olmanın gerektirdiği.
Tabii öyle zaten.
Yani senin gibi yabani olmuyor.
Bak kabul ediyorum.
Yok laubali diyorsun, bilmem ne diyorsun, alıyorsun.
Ama entelektüelin ilk göstergesinde sol omuz düşüyor hemen.
Kazım abi.
Ya bu ülkenin bak.
Ha.
Bu ülkenin başbakanı geldiği zaman
Tanımıyorum. Bak üzerinde yazmıyor. Alain Juppé, başbakan. Yaz.
gördün mü ben tanırdım. Ben senin yerinde olsam Kazım Fırat hakem olsam.
Bana Alain Juppé'yi tarif et. Tanır mısın? Tarif etsene.
Yok, 5 tane resim getir bu derim.
Efendim?
5 tane resim getir bu derim Alain Juppé.
Peki saçları ne renk?
Hayda.
Sarı mı siyah mı onu söyle kafi.
Sen söyle ya.
Ya sarı mı siyah mı onu söyle.
Ya sen, ya sarı siyah.
Saçsız, saçsız, saç yok. Sen senin gibi.
Ya sen, ya kardeşim Allah Allah bana 5 tane resim gösterdin. Sarı mı siyah mı?
Peki içeride göstereceğim.
Evet. Artık veda zamanı geldi. Saat şu anda 3'e yaklaşıyor.
Biliyorsun değil mi? Emniyet müdürlüğünde resimler var. Adama gösterilir onlar gibi.
Olabilir, geçmiş arada 20 sene.
Evet, Galatasaray
Jacques Chirac'ı tanırım.
Ay ben de iyi tanırım.
Bordeaux ile karşılaşacak.
Montesquieu'yu tanırım, Voltaire'i tanırım.
Evet.
Sen tanır mısın?
Tanımam ben nereden beri? Ben senin gibi monşer miyim ben?
Alexandre Dumas'ı tanır mısın? Yani laf mı yani tanır mısın? Tanır. Ne bileyim tanır mısın? Adam kendini takdim ederse ben işte prezident bilmem ne. Aa monsieur derim, otururuz.
Hemen oturuyorsun. Daha oturma. Bir kere ayakta hallet şu işi ya.
Hayır, hayır, ayakta nezaketen lütfen derim.
Hemen oturuyorsun be abi. Ha.
Asiye lütfen dersin. Bir Fransız'a.
240 yapmadığı sürece problem yok Kazım abi de.
O da oturursa oturmaz. Oturmaz onun sorunu. Ama sen nezaket kurallarını yapıyorsun.
Bak şimdi Fransa Başbakanı diyor ki arabaya binelim biraz dolaşabilir miyiz? Ne dersin?
O senin sorunun.
Hayır, Fransa Başbakanı sana teklif ediyor.
Ben neyim?
Gazeteci Kazım.
Memnuniyetle.
Bindiniz. Baba şeyleri kapattı. Çat diye. Dahili şeyden kilit sistemini kapattı.
Kapatıldı.
Ufak ufak Paris, Şanzelize'den çıktınız böyle arka sokaklardan.
Evet. Sen Michel'den döneceksin.
120, efendim?
Sen Michel'den döneceksin.
Saint Germain demek istedim.
Zafer Anıtı'na öyle.
Saint Germain demek istedim.
Sen Cennet, sen Michel.
Saint Germain. Saint Michel okulun adı. Saint Germain oranın önemli semti.
Ay, sen Michel, sen Cermen'in o adanın önündeki meydan ismi Sen Michel'dir hocam ya.
Neyse hayır benim genel kültür olsun diye hayatım. Genel kültür olsun diye söylüyorum. Peki. Saint Germain'den çıktın. Ufak ufak gidiyorsun. Hız 130, 140, 160, 180, 200, 220.
Sen burada sen ben edersin o zaman meydanın orada.
Fransa Başbakanı'na gidiyorsun.
Monsieur, attention derim.
<laughs> Evet, değerli
Hadi iyi akşamlar.
Sen Sharon Stone'un o filmini seyrettin mi? Son filmin ilk sahnesi.
Yok.
Londra'da geçiyor.
Yok.
Sapık Sharon bir tane İngiliz futbolcuyu arabaya alıyor. Narkotik bir madde veriyor. Hatırlıyor musun onu?
O tür kültürüm yok.
240'da aşağı uçuyorlar.
Anlamam ben. O tür kültürüm yok. Sapıklıklarla falan ne işim var benim ya?
Sapık değil ya bu entelektüel seviyede çok enteresan bir filmin ilk sahnesi.
Sapıklıkla ne alakam var? Entelektüel sapıklıkla ne alakası var? O tür fantazilerim yok.
Ben sapık olsan demiyorum. Fantazi değil, filmdeki sahneden bahsediyorum.
İstemiyorum, seyretmiyorum, zevkmiyorum. Ben Discovery'de bilmem ne belgeseli Ramses'in hayatını seyrettim. Daha bana enteresan gelir.
Vay vay yine bitirdi. İşte bu laf müthiş bir kapanış.
Sen seyredersin.
Tebrik ederim.
Evet, bizim vedalarımız.